Merhaba, bugün sizinle oyun oynayarak para nasıl kazanılır sorusunu yanıtlayacağız. Öyleyse hemen başlayalım. Oyun oynayarak para kazanmaya başlamadan önce öncelikle Metaverse teknolojisini tanımalısınız. Metaverse, gelecekte insanların dijital kopyaları ya da hologramlarıyla yaşayacakları sanal alanlara deniyor. Sanal gerçeklik gözlüğüyle buraya girenler, gündelik hayatlarında yaptıkları birçok şeyi fiziksel hiçbir çaba harcamadan burada gerçekleştirebiliyorlar. Oyun oynayarak para kazanmanın ilk adımı, oyun oynamak istediğiniz platformu seçmek. Oyun oynayarak para kazanabileceğiniz en önemli platformlar The Sandbox, Axie Infinity, Polka City ve Decentraland. Bu oyunlarda para kazanmak için oyun içindeki görevleri tamamlamanız gerekiyor. Tüm bunları yaparken bir de sisteminizde MetaMask uygulaması ekli olmalı. Bu konuda bilgi almak için kanalımızdaki MetaMask videomuzu izleyebilirsiniz. Her platformun bir kripto para birimi var. Oyun içerisinde gerekli görevleri yaptığınız zaman bu kripto para birimleri MetaMask adı verdiğimiz sanal cüzdanınıza yükleniyor. Zaten bu oyun platformlarına girerken MetaMask eklentisiyle birlikte girmeniz mümkün. Sisteme giriş için en önemli araçlardan biri sanal cüzdanlar. Bu oyunun basit tarafı. Tabii ki daha karmaşık ve daha çok para kazanmak istiyorsanız üç D tasarımlar yapmanız gerekiyor. Bu tasarımları oyunun içerisine koyduğunuzda N F T pazarlarında çok yüksek meblağlarla satmanız mümkün. OpenSea ve Rarible adı verilen N F T pazarlarında bahsi geçen oyunlarda üretilmiş birçok ögenin satıldığını görebilirsiniz. Oyun oynadınız ve biraz kripto para kazandınız. Bu parayı nakde dönüştürmeniz de mümkün. Bunun için sanal cüzdanınızı bir kripto para borsasına bağlayarak buradaki biriminizi T L'ye çevirebilirsiniz. Unutmayın ki bazen sizin için oyunda herhangi bir kar sağlamayan bir oyun nesnesi başka bir kişinin binlerce dolar kazanmasını sağlayabilecek bir araca dönüşüyor. Çünkü oyunlarda level atlamak için çeşitli ürünler üretmeniz gerekebiliyor. Örneğin The Sandbox adlı platformda üretilen bir sanal gemi tam altı yüz elli milyon dolara satıldı. Konu ile ilgili soru ve görüşlerinizi videomuzun yorum kısmında paylaşırsanız buradan size yardımcı olmaya çalışacağız. Kanalımızı takip ederseniz çok mutlu oluruz.